Sevgili gençler merhaba. S T Matematik kanalıma hoş geldiniz. Matematik dinleten kanaldasınız. Hazırsanız başlıyoruz gençler. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r karedir. Bu bilgiyi zaten biliyorsunuz. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B, A kare B. Bu da zaten kök içine alma bilgisi. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi kare şeklindeki bir bahçenin ortasına kenarlarına eşit uzaklıkta olacak şekilde tabanı daire şeklinde olan süs havuzu inşa edilecektir. Şurada daireymiş tabanı, yani şöyle yukarıdan baktığımızda burada biz bir daire görmüş olacağız. Ve süs havuzunun taban alanı, yani şunun alanından bahsediyor. Bunun alanı da bir tam kare sayıymış ve yirmi altı metrekareden fazlaymış. O zaman yirmi altıdan büyük olan tam kare nedir düşündüğümüzde burada otuz altı vardır değil mi? otuz altı metrekare olabilir. Şimdi havuzun bahçesinin kenarlarıyla arasındaki mesafe kök yirmi yedi metre. Şurada vermiş. Olduğuna göre bahçenin çevre uzunluğu en az kaç metredir? Şimdi şu bahçenin çevre uzunluğunun en az olabilmesi için şu havuzun olabildiğince küçük olması gerekiyor ki şuradaki çap uzunluğu da küçük olsun ve burada şu karenin bir kenarının uzunluğu da olabildiğince az olsun. Yani benim burada o zaman süs havuzunun alanını otuz altı metrekare olarak düşünmem gerekiyor. O zaman burada pi r kareden yola çıkacak olursam pi'yi üç alınız demiş. O zaman pi r kare üç çarpı r karesi otuz altı olsa, otuz altı metrekare alsam üçlere bay bay sadeleştirdim on iki, yani r kare on iki, r buradan karekök on ikidir. Ve karekök on ikinin de ne olduğunu biliyorum. dört çarpı üçten iki kök üç metre olarak bulunur. Yani şu dairemizin yarıçapı, şurası merkez, merkezinden şuraya kadar olan uzaklık iki kök üçtür. Aynı şekilde bu uzunluk da iki kök üçtür. Şimdi benim burada şu karenin kenarını hesaplayabilmem için buradaki şu kök yirmi yedinin de değerini bulabilmem lazım. Daha doğrusu kökten çıkarabilmemiz lazım. Bu da dokuz çarpı üç olduğundan üç kök üç yazılır. Yani bu uzunluklarda üç kök üç ve üç kök üçtür. Yani şu karenin bir kenarının uzunluğu üç kök üç artı, şuraya yanlış yazdım, Burada karenin bir kenarının uzunluğu üç kök üç artı iki kök üç artı iki kök üç artı üç kök üçtür. Şu noktayla şu nokta arasındaki uzaklık bize bu karenin kenar uzunluğunu verir ki üç, iki daha beş, beş de buradan geldi. on kök üç metre olur karemizin bir kenar uzunluğu. O zaman bizden çevresini istediği için çevre içinde dört ile çarparsak o zaman cevabımız kırk kök üç olarak bulunur. Yani Denizli'dir.